Silivri Belediyesi olarak e, Milliyetçi Hareket Partisi grubunun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde otuz üç tane İstanbul'daki su indiriminden yararlanamayan, süresi dolan köylerden yapmış olduğumuz bir soru önergesi, vermiş olduğumuz bir soru önergesi, yani köylünün, çiftçinin, hayvancının ucuz su kullanması adına bir soru önergesi vermiştik. Mecliste çok ciddi tartışmalar yaşandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunu İSKİ tarifeler yönetmeliğiyle çözebileceğine bizim inandığımız ve hukuken e, dayanaklar sunmamıza rağmen bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözülmesi gerektiğini, aksi halde İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimine zimmet çıkabileceğinden hareketle böyle bir yolu seçtiler. Biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhur İttifakı grubu olarak su tarifelerinin içerisinde olduğu çok kapsamlı bir kırsal mahalle kanunu hazırlandı. Yakından takip etmişsinizdir. Bunun tartışmalarına girmeyeceğim. Buna kim ret verdi, kim evet verdi. Kamuoyunda zaten e, uzun süre konuşuldu. Ama biz de şunu söylüyorum. Silivri Belediyesi hep ilklere imza atıyor. Biz de İstanbul'da otuz dokuz ilçede kırsal mahallesi olabilecek ilçeler arasındayız. Şile gibi, Çatalca gibi, Beykoz gibi, Eyüp gibi, e, Silivri'de Büyükçekmece gibi kırsal mahalle e, statüsüne kazandıracağımız yerlerimiz var. Lakin kanun şunu söylüyor, yasa. E, kırsal mahalle kanunu e, bizden, ilçe meclislerinden geçecek. Daha sonra üç ay içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyelerinde ya kabul edilecek, ya kısmen değişilecek ya da reddedilecek ve onun sonucunda da e, kırsal mahalleler e, hüviyeti kazanmış olacak. Biz Silivri olarak dedik ki hep ilklere imza atıyoruz. Biz bunu beklemiyoruz ve şöyle bir şey var. iki bin yirmi iki yılın Ocak ayında yürürlüğe girer diyor yasa. Yani kırsal mahalleleri biz bugün çıkarsak iki bin yirmi ikinin Ocak ayında bu yürürlüğe girecek. Yani burada ne vardı? Köylerimizde yaşayan vatandaşlarımız işte kızına, oğluna bir ev yapacakken e, harç ödüyorlardı. İnşaat harçlarının da sıfırlanması gündemde burada. Onun için biz Silivri Belediyesi olarak bir çalışma yapacağız. Plan Bütçe Komisyonumuza da tartışılacak. Sizlerin de destekleri olacak. Biz Silivri olarak şimdiden iki bin yirmi iki Ocak ayını beklemeden köylüden, tarımsal üreticiden Silivri Belediyesi'nin yükümlülüklerini yerine getirerek iki bin yirmi iki Ocağından önce, yani dokuz ay önce onların harçlarını sıfırlayacağız inşallah. Buna buradaki bütün meclis üyelerimin de destek vereceğini umut ediyorum. Bizim de Silivri'de köyde yaşayan, köylerde yaşayan, kırsalda yaşayan vatandaşlarımıza buradan Silivri Belediyesi'nden bir müjdemiz olsun bu meclisten. Onun için ben alacağımız kararların hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.